Bunlar da çok emmeye başladı ya.
Ya sen bana bıraksana yani, ben bu işin uzmanıyım bak. Dededen yadigar bu iş. Görevi bunun yani, emecek.
E ama çok acıyor be oğlum.
Demek ki kötü kanı akıtıyorsun. Bak gördün mü, kanına bak kanına.
Bu benim kanım mı?
Evet, sıfır R H pozitif.
Eline sağlık doktor oğlum.
Geçmiş olsun Münevver teyzeciğim. Merak etme, iki üç güne kadar o şişlikler de inecek. Rahat ol yani.
Allah razı olsun doktor oğlum.
Çok teşekkür ederim, sağ ol. Sen tabii sabırlı riayet ettiğin zaman olacak. Ya ne yapayım, Yaradan bunu böyle yaratmış. Yani bana milyar versen emmem. Ama bunun görevi o. İki üç gün sonra onları da çıkar da şişme yapmasın. Şişme yaptığı zaman mikrop kaparsın. Hijyen değil yani.
Tamam evladım. Borcumuz ne kadar?
Şunu alsam yeterli.
Evladım, benim içeride torunum var.
Ha?
Onda sedef hastalığı var. Onu da emdirelim mi?
Yok teyzeciğim. Yani o tür şeylere hijyen değil dedim ya sana. Sivas Balıklı Göl diyoruz biz ona. Balıklar daha güzel emiyor. Sen mi ötüyorsun?
Yo.
Ha, telefon ötüyor, pardon ya. Tutsana teyze bir dakika şunu. Alo? Efendim? Ne oldu? Mehveş ne, ne oldu? Ne? Babama ne olmuş? Bir dakika dur, pandik yapma. Hemen geliyorum, hemen geliyorum.
Hayırdır evladım, ne oldu?
Ya bizim kayınpeder gidici galiba.
Hadi ya.
Ya Münevver teyze, sülükler sende kalsın, gözünü seveyim bak. Hepsini aynı anda kullanma, çocuğa da yapma. Maazallah zehirlenir gidersiniz, ben sana söyleyeyim yani. Çok iyi insandı, baba yarısıydı. <laughs>
Ölümlü dünya yavrum, ne yaparsın? Allah sabır versin sana.
Ya duygusal bir yapım var. Hadi eyvallah. <laughs>
Aslan,
Bak ilk benim adımı veriyor. Buyurun kayınpederim.
sevgili damadım.
Sizi dinliyorum kayınbabacığım.
Ben gideceğim damat. Sana vasiyetim şudur.
Evet.
Biliyorsun, durumlar kötü. Etraf çakal kaynıyor. Bu yüzden evimi, karımı, kızlarımı ve torunlarımı sana emanet ediyorum.
Evet.
Bundan sonra onları sen koruyacak, sen kollayacaksın. Beni aratmayacaksın. Anlaşıldı mı?
Nejat, biraz daha makul şeyler vasiyet edebilir misin?
Çok geç Asalet. Ben öldükten sonra derdini aslana anlatırsın artık.
Kayınpederim. Hayır, hayır.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur aslan Krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben.